Evet, selamlar. Aslında bu bir teşekkür videosu hi2gamescom.tr'ye. Ben VP'leri hep hi2 Games'ten alırım arkadaşlar. Yani bir sürü oyun. Siz de hangi oyun oynuyorsanız hi2 Games'ten alabilirsiniz. Olayları anlatırken siteyi sizlere tanıtayım. Yani aslında benden böyle bir şey istenmedi. Ben tamamen kendi isteğimle yapıyorum. Şimdi benim bir videom vardı. Valorant'ta dedim dolandırılıyor falan filan. Bu videoyu çeşitli sitelere attım işte, dedim ki hani Valorant sayfaları falan oluyor ya Instagram'da, dedim hani bunu paylaşın, hani insanlar bilsin, bunu paylaşırsanız güzel olur falan filan. Hiçbirinden geri dönüş alamadım. En son dedim ki ya Hi2 Games'e atayım, hani benim sürekli VP aldığım site. Belki hi2 Games paylaşır. Hi2 Games videoyu izlemiş. Çok güzel bir video olduğunu bana söylediler. Şey dediler, hani dediler ki biz sana hani bu videoyu beğendiğimiz için, bir de insanlara yararlı olduğu için o videodaki 15 liraya atalım dediler, hani gerçekten güzel video dediler. Ben dedim teşekkür ederim dedim, hani benden böyle bir video çekmemi de beklemediler ama gerçekten hani hem güvenilirliğiyle hem müşteri memnuniyetiyle hem yaptıkları ince düşünceyle tek adres hi2 Games abi. Hesabıma yakın zamanda 15 lira para atacaklarmış. Ben 15 lira attığı için kesinlikle çekmiyorum. Çok mutlu olduğum için çekiyorum, bu ince düşünceleri için. Yani şöyle diyeyim, hani gerçekten hem güvenilir bir site hem ucuza VP alabileceğiniz bir site. Ben sürekli hi2 Games'ten alıyorum VP'leri. Benden kesinlikle böyle bir video daha iyi beklemediler. Zaten hani <clears throat> ben kendim şey yaptım, hani çok kendilerine çok teşekkür ettim dedim. Bu ince düşündüğünüz için teşekkür ederim. Instagram sayfaları da var. Hani buradan da şey yapabilirsiniz. Yani bir sürü oyuna app'in alabilirsiniz. Knight Online, PUBG Mobile, Valorant, VP zaten bizim ilgilendiren kısım buydu. League of Legends, Steam cüzdan kodları da alabilirsiniz. Hemen bakalım cüzdan kodları fiyatlarına. <clears throat> Evet, buradan 3 liralı 2.90, yani bir kuruş bir kuruşu şey alabilir. Bak 10 liralık Steam kodunu 9 liraya satıyorlar. 20 liraya 18. Hani niye gidip de 20 lira verirsin, gidip 18'e alınca. Bak 50 liralık Steam kodunu 45 liraya satıyorlar. 90 lira, 100 lira. Bak bu cidden uygun bir şey. 200 lira, 20 lira kar ediyorsun yani. Hani dediğim gibi kalitenin tek adresi hi2 Games abi. Bir sürü app'in var burada. Gidin abi. Ben size diyorum hi2 Games'ten alın. Gerçekten güvenilir bir site. Hani ben güvenilir olmayanı da çektim. Şimdi güvenilirini de çekiyorum. Hani bu ince düşündükleri için teşekkür ederim. Belki de bu videoyu izlerler. Hani bu videoyu izliyorsanız gerçekten hani Türkiye'nin en iyi VP'cisi olabilirsiniz. Çünkü gerçekten güvenilirliğinizle, ince düşüncenizle, müşteri temsil yani şeyiyle falan filan hani Benden böyle bir video dahi bile istemediler yani. Hani dediler ki hani videoyu beğendim, 15 liraya geri göndermek istiyorum ve bu gerçekten beni çok mutlu etti. Parasında değilim, hani bunu düşündükleri için. Bana 15 liraya atarlar atmazlar. Atmaya da bilirler ama gerçekten teşekkür ederim. Diyeceklerim bugünlük bu kadar. Dediğim gibi siz de gidip alışveriş yapabilirsiniz. Yani hani gerçekten güvenilir bir site arıyorsanız alışveriş yaparsınız. Diyeceklerim bu kadar. Bay bay.